Hoş geldin komşum.
Ne oluyor ayol?
Fikret, in aşağı artık kızım. Ay helak oldum burada yahu. Ay genç kız gibi koşturuyorlar beni. Gel canım. Oh. Alo.
Ne haber anne?
Herkes bir tarafa gitti yavrum. Sağa sola yetişmekten nefes nefese kaldım vallahi.
Ablam dışarı mı çıktı?
Yok anam, yukarıda Hazret. Gönlü olursa iner inşallah. Herkes başka havada anacığım.
Ben geliyorum. Ablama söyle bir yere çıkmasın.
Nereye çıkacak canım? Çıkmaz, merak etme. Oh, ne oldu, ne işin var ablanla?
Yok bir şey. Dün Oğuz'la bir film seyrettim de onu anlatacağım ona.
İyi hadi tamam, tamam gel bekliyoruz. Bizim beyliğimiz üç gün sürdü kardeşim. Hayaller de püf diye uçtu gitti.
Vah vah vah.
Ha bir de bilezikler.
Aa,
Onlar da. Böyle.
ah çok üzüldüm.
Nasip değilmiş. Ne yapacaksın? Ali Rıza Bey bilezikleri satıp üstünü denkleştirip adamın parasını geri verecek. Veleddalin amin.
Sıkma canını. Her şeyde vardır bir hayır. Aa, Leyla geldi.
Aa,
Merhaba.
Merhaba kızım, nasılsın?
Sağ olun.
hoş geldin yavrum. Hadi geç içeri sen.
Hadi sen de gir içeri, kızınla ilgilen.
Olsun, yine gel olur mu?
Tamam, sen de buyur.
Beklerim.
Aa,
Selam.
hayırdır inşallah. Merak ettim kızım, evden arayacaktım şimdi.
Bankaya gittim de Ferhunde de Şevket'e uğramıştı, beraber geldik.
İyi ettiniz.
Sağ ol Ferhunde, iyi günler.
Sen de sağ ol canım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Aa, ne olmuş buna?
Bilmem, iyi davranıyor bana. Arayı düzeltmek istiyor herhalde.
Aman bırak, onun iyiliğinden ne olur? Kim bilir ne şeytanlık düşünüyordur gene. Paranı yatırdın mı?
Evet. Çeki üzerimde taşımayayım dedim.
Heh.
Hesaba yatırdım.
İyi iyi. Ne kadar verdiler?
Beş bin daha.
Oo, oo, Allah bereket versin. Ay, Ferhunde de gördü para yatırdığını değil mi?
Hı hı.
Gözü kalacak diye içim gidiyor vallahi. Nasıl huzursuz ediyor insanı hınzır. Üf.
Ah sen misin yavrum? Baban sandım.
Leyla mı geldi?
Hı hı. Fikret'in yanında yukarıda.
Yani hayatta her şey aklıma gelirdi de senin böyle bir şey yapacağın aklıma gelmezdi. Nasıl yaparsın böyle bir şey abla?
Gerçeği öğrenmek istemiyor muydun? Yardım edeyim dedim.
Oğuz'dan intikam almak için kullanacağını nereden bileyim?
Sadece seni düşündüğüm için. Eğer bebek Oğuz'unsa ondan boşanırım demedim mi? Seni ondan kurtarmak için de hepsi.
Eğer dedim eğer. Sen gittin resmen hedef gösterdin Oğuz'u. Ya Yaman'la birbirlerine girselerdi? Ya adam ona bir şey yapsaydı? Ya daha feci şeyler olsaydı? O mektubu yollarken bunları hiç düşünmedin mi? Düşündün tabii. Bilerek yaptın. Sırf Oğuz'a zarar vermek için. Benim bundan zarar göreceğimi bile bile yaptın.
Ne diyorsun Leyla? Ben hiç sana zarar vermek ister miyim?
Hiç inkar etme. Hırsını almak istedin. Fırsatı değerlendirdin işte. Bir tutturmuşsun senin iyiliğin için, senin iyiliğin için. İstemiyorum, iyiliğin senin olsun.
Yapma Leyla, ne olur.
Senin kadar değil. Oğuz benden bildi. Senin yüzünden kavga ettik.
Benim yüzümden. Benim yüzümden mi?
Kendini küçük düşürme diyordun bana. Sen daha beterini yaptın. Rezil ettin beni. Oğuz Fikret ablanmış deyince ne oldum biliyor musun? Yerin dibine geçtim. İnanmadım. Kameradaki görüntünü gösterdi bana.
Seni utandırdığım için özür dilerim.
Yanlış yaptın, kabul et. Bir daha da sakın Ferhundecilik oynamaya kalkma. Sana göre değil.
Ben de kulaklarım niye yanıyor diyordum. Biri beni anıyormuş bak.
Şu kapı dinleme huyundan vazgeç artık.
Biliyorum ayıp ama zararsız. Yani senin yaptıklarının yanında solda sıfır kalıyor.
Ferhunde lütfen. Bu Leyla'yla benim aramda. Özel konuşuyoruz.
Şimdi özel mi oldu? Halbuki bebek olayını öğrenince ilk bana yetiştirmiştin.
Abla? Hayret bir şey ya.
Bozulma hemen. Yine senin iyiliğin içindi. Ferhundecilik oynamaya kalktı, yüzüne gözüne bulaştırdı.
Çok şaşırttın beni abla, çok. Artık sana hiç güvenim kalmadı.
Leyla dur. Nasıl zevk alıyorsun değil mi? Ortalığı karıştırmaya bayılıyorsun.
Söyleyene bak.